Başka da Kupkuru yapar bu adamı ya.
Vallahi çok sıcak.
Hmm.
Don't
Hmm. Bunun kötü olmama ihtimali yok. Wow. Francesco Bernardi.
Merhaba aşkım.
What is?
Нет, не хочу.
Yeğenlerim bu cips. Aa, Orijinal.
Сухарики.
Okuması çok zor ya. Adı böyle bir şey. Aa. Manyak.
Лук фото.
Hmm, I thought like this.
Yeah.
Ben sandım böyle büyük, küçükmüş bu. <laughs> Başka da.
Mm. Не хочу, спасибо.
Kupkuru yapar bu adam ya. Kupkuru, you know da. Da, you know. Ya сказал.
No. <laughs> Я не знаю. Спасибо. Мгм.
Tom.
Батум.
Delicious but kupkuru. Bilmiyorum nasıl.
Все, давай.
Я не знаю как сказал.
<laughs> Пока-пока.
Ve bu var. Karamelli yoğurt. Куда ты идешь? Aa, okey. Erkek adam bunu böyle yer. Merhaba.
Merhaba, nasılsın? İyiyim valla.
İyiyim.
Görüşürüz.
Paka paka. Vallahi yoğurdu çok seviyorum ha. Rusların yoğurdu bizimkinden daha güzel. Bu meyveli yoğurtları. Benim bir arkadaş vardı. Bunu çok seviyor normalde. Seviyormuş. Ama bizimkileri sevmiyor. Daha güzel.
Aha bundan var bende, bunu evde deneyeceğim. Valla yeğenlerim burada çok da ilgimi çeken şeyler yok ya. Şunu buldum bir. Da İtalyan. Bu arada çekim yapmak yasak olabilir, onu bilmiyorum. O yüzden gizli tutuyorum kamerayı. Bir sürü çikolata var bende zaten. Çikolata almak istemiyorum o yüzden. Ayşe'nin annesi bir sürü çikolata verdi bana. Bunları eve götüreceğim. Geldiğim gün şundan yedim. Bu ketçaplı cipse benziyor ama daha balığımsı. Şu içinde kaldı, bunu deneyeceğim. Bundan Türkiye'de yok. Çilekli güzel olabilir. Ya başka pek de merak ettiğim bir şey yok ya. Badem sütü falan var burada. Nerede? Şu olsa alacağım da. Kokonat sütü çok güzel. yüz ruble. altmış lira falan yapıyor. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. yüz lira mı? Öyle bir şey herhalde, hatırlamıyorum. Burada Snickers'ın su çeşidi var. Bayağı balıklar burada spam oluyor. <laughs> İyiymiş lan bu sistem. Bunları ödeyip eve gideceğim. Umarım Maşa gelmiştir Maşa. Maksimum sekizde giderim dedi. Saat Saat şu an altı daha. Ve benim eve yirmi dakikalık mesafem var. Yürüyeceğim o yüzden. I don't know what the same where.
No.
I don't know what.
Uh, you just show, да?
Aha. Ah, in I think
Ah, near my home.
Hı hı, near. Yeğenlerim umarım görüntü iyidir.
Merhaba.
Merhaba. Bakın. Dört tanecik şey aldım. Bu bana. Evet bana. Bunlardan birini abi anneme vereceğim. Biri abime. Dolabını assın. Biri de Tose'ye.
Oh, то var.
Da Tose. Tose yerime biliyorsunuz sınırsız kanattan.
<laughs>
Yiyemedi hıyar herif. Hadi bunu kapat.
My face red.
<laughs> Daha почему red?
I don't know.
<laughs> Var ya.
Полночок сиджак.
Benim şunu aldım bakın, bu Türkiye'de yok. Это нет Türkiye.
Да, I understand.
Yani bu bu Ruski değil, bu Italiano. You like?
I didn't try.
Hmm. It's
Чудо.
Chuka. Chudo.
Чудо.
Bunu çok merak ettim. Bunun vanilyalısını aldım. Önce bundan başlayacağım. Ha bir de bu var. Kivi çilek. Bu da güzel bir yoğurttur. Bunlar buzluktan çıktı. Hmm.
Don't like.
Mm-mm. Это сыр? Да? No.
Yok.
No сыр. Это что?
Творожное масло.
Масло?
No масло. Масса.
Максим? I don't know. Allah bilmiyorum ne oldu. Böyle bir şey. Beğenmedim ama. Bu, bu net güzeldir. Bunun kötü olmama ihtimali yok.
Burada ne var? Yumurta var. Wow. Çok güzel. Çok güzel. Bu da bildiğimiz Kinder gibi de. Kinder'in o klasiği. Ama Italiano.
Итальяно.
Aynen. Hmm. Si. Francesco Bernoli.
Ben Francesco. Üç kat hızım. Ho ho.
Pahalı pahalı. Lan dün yediğim daha güzeldi. Bu karamelli olan. Bunu pek haz almadım bundan. Ben bunları gömüyorum. Zaten görüşürüz. Zaten bu video da burada bitiyor. Hadi görüşürüz. Francesco Bernoli.